İpek o dönem için bir zenginlik alametiydi ve buna sahip olanlar e, toplumda statü sahibi olduğundan ipeğin önemini kat kat e, o dönem için arttırmaktaydı. E, Çin Han Hanedanlığı devrinde büyük önem kazanmış e, ipek mamülü sadece endüstri alanında kullanılan bir materyal ol- olmaktan çıkarak e, ekonomik değer kazanmıştır. E, mesela ipek milattan önce iki yüz altıdan itibaren Çin ekonomisinin temel unsurlarından biri haline gelmiştir. E, o dönemin e, idaresi olan Han Hanedanlığı döneminde. E, baktığımız zaman ipeğin altın gibi saklandığını, ticarette para yerine kullanıldığını, e, hatta imparatorluğun emrindeki memur ve görevlilere, imparatorluğa hizmet karşılığı çalışanlara emekleri ve çabaları karşılığında ödeme aracı olarak kullanılan bir ekonomik araç olduğunu görüyoruz. Yani aslında bir nevi e, o dönem için ipek maaş olarak da kullanılmaktaydı e, çalışanlara verilen. E, zamanla ipeğin ticari getirisinin önemini fark eden Çin hükümdarları çok geçmeden tekellerini aldıkları ipek böceği lavralarının e, Çin toprakları e, dışına çıkarılmasını yasaklamışlar e, ve emirlerine uymayanları da ölümle cezalandırmışlardır. Bu şekilde <coughs> bu ipeğin üretim tekeli Çinlilerin elinde belli bir süre kalmıştır. Nitekim hükümdarlar tarafından alınan bu tedbirler sayesinde milattan sonra altıncı yüzyıla değin saf ipeğin dünyadaki en önemli üreticisi sadece Çin olmuştur. Ee, Batı'nın en büyük imparatorluğunu kurmuş olan Romalılar milattan sonra birinci yüzyıldan sonra Çinliler tarafından üretilen ipeği e, tanıyarak kullanmaya başladılar ve ipek artık antik Roma'da hızlı bir şekilde moda haline gel- gelmiştir. E, İpek çok geçmeden ağırlığınca altın etmeye başladı ve artık tüccarlar Çin ve Roma arasında yaklaşık on bin kilometrelik yolu bu kumaş için kat etmeye başladılar. Ee, özetle ifade etmek e, gerekirse Doğu ile Batı arasındaki en önemli e, bağlantı İpek Yolu ile e, sağlanmıştır. E, İpek Yolu konusunun önemli olmasının bir nedeni de bu konunun farklı boyutlarının olması, yani bu konunun farklı alanlara özgü özellikleri barındırıyor olmasıdır. E, İpek Yolu ile yapılan araştırmalara şöyle bir baktığımızda e, bu yolun e, konusunun ekonomik, siyasi tarihi ve kültürel alanlar altında üç farklı konu başlığı altında toplandığını görüyoruz. Yani üç farklı konu altında ayrı ayrı bu konu incelenebilir.
İpək yolunun tarixi önəmi təkcə ipəyin və digər məhsulların Avropaya daşınmasında deyildi. Həmçinin Avropa səyyahları da bu yol vasitəsilə hətta Çin hüdudlarına qədər gedib çıxa bilirdilər. Elə buna Marko Polonu misal göstərə bilərik.
Burada xüsusi olaraq qeyd etmək istəyirəm ki, təbii ki, İpək yolu hər nə qədər mədəniyyətin inkişafında önəmli rol oynasa da, tüccarların daşıdıqları sərvətlərin, daşıdıqları məhsulların içərisində xəstəlik də daşıya bilirdilər. Elə Avropa uzun müddət vəbadan əziyyət çəkdi, hətta bir milyona yaxın insanını məhz bu qara ölüm, vəbadan itirdi. Onu isə günahını ancaq İpək yolu vasitəsilə ticarət eləyən tüccarlarda axtarırdılar.
İpek Yolu e, üzerinde bulunan tüm deliller bu yol üzerinde kuvvetli bir e, ticari akımın, akımın olduğunu göstermektedir. E, ticari ürün olarak da ipeğin yanında Batı'nın ihtiyaç duyduğu birçok ürün bu güzergahlar üzerinde gönderilmiştir. E, İpek yolunda taşınan malların e, çeşidi defalarca değişmiş olsa da şöyle genel olarak baktığımızda neler acaba e, Çin'den Batı'ya doğru gidiyordu e, diye bakacak olursak işte Çin e, porseleni ve seramiklerini görüyoruz. Batı'da bulunmayan e, kürkler, deriler, keşmir e, yünleri, e, misk, e, parfümeri, inciler, yüzükler, değerli taşlar, e, baharat ve ilaç e, kapları, e, zencefil, Hindistan cevizi, e, kağıt, süs eşyası, balta, kama gibi ürünlerin bu yol üzerinde taşındığını görüyoruz. Her ne kadar dönem dönem değişse de. E, burada İpek yolunda taşınan önemli bir diğer maddeden de bahsetmek istiyorum. İlginçtir, baktığımız zaman o dönemde bu yol üzerinde petrolün de taşındığını görüyoruz ki o dönem e, ifadesiyle e, tabii ki neft diye geçiyor kaynaklarda. Yani bu İpek yolu üzerinde neft ticareti de e, satılmıştır. Bu yolun e, şey, ticareti yapılmıştır. Aynen şu anki Orta Asya enerji nakil hatlarından nasıl ki günümüzde petrol e, ticareti yapılmakta, o dönemde de İpek yolu üzerinde e, petrolün satıldığını görüyoruz. E, dönemin kaynaklarındaki verilere dayanarak özellikle Hazar petrollerinin uluslararası ticarette o dönem içinde bir yerinin olduğunu görüyoruz. Şu an nasıl önemliyse. Her ne kadar İpek yoluna ilişkin çalışmalarda söz, çalışmalarda söz edilmese de özellikle onuncu yüzyıldan itibaren Doğu Batı, Kuzey Güney Batı hattında Hazar Denizi çevresinde gerçekleşen ticari faaliyetlerde petrol de önemli bir ürün olarak karşımıza çıkmakta. Mesela örneğin on üçüncü yüzyılda itibaren Marco Polo, Barbaro gibi Avrupalı seyyahlar Hazar Denizi çevresindeki neft ticaretinden bahsetmişlerdir. Hatta e, Evliya Çelebi ise neft ticaretine ilişkin en ayrıntılı bilgileri bize vermektedir. İpek Yolu konusunun içeriğini oluşturan diğer bir alanın da siyasi tarihi alan olduğunu söylemiştik. Ee, ekonomik açıdan değerli olan İpek Yolu bölgedeki devletlerin iştahını kabarttığı için tarihin çeşitli dönemlerinde bu yola hakim olabilmek için büyük savaşlar yapılmış, e, Binlerce kişi ölmüş ve birçok devlet İpek Yolu için yıkılmıştır. E, bu sebepten, sebeplerdendir ki e, İpek Yolu'nun başlangıcından, başlangıcından itibaren dünyanın en güvensiz, en tehlikeli transit yolu olarak da nitelendirildiğini görebiliriz. İpek Yolu'nun geçtiği coğrafyadaki devletlerin en önemli amaçlarından biri İpek Yolu'na mutlak hakimiyet sağlamaktı. Bunu sağlamak için de her devletin kendine özgü bir İpek Yolu siyaseti olmuştur. Ve bu siyasetleri doğrultusunda güç mücadelesine girmişlerdir. E, bu yolun bir bölümünü kontrol altına alabilen milletler çok hızlı bir şekilde büyüyüp güçlenerek imparatorluk düzeyinde devletler kurmuşlardır. Yani hangi e, devlet bu yolun e, yol üzerindeki ticarete hakim olduysa o devlet o dönemin en büyük devletlerinden biri haline gelmiştir. Bunu sağlayan bir yol olmuştur. E, söz konusu bölge üzerinde dokuzuncu yüzyıla kadar e, birbiriyle rekabet halinde olan başlıca altı devletten söz edebiliriz baktığımız zaman. E, bunlar Çinliler, e, Türkler, Hintliler, e, Farslılar, Romalılar ve Araplardır. Ama genel olarak bakıldığında ise e, İpek yolundaki güç mücadelesinin belirleyici tarafları Çinliler, Türkler ve Moğollar olmuştur genel olarak. E, Farslar ve Araplar da bölge üzerinde etki kurmak istemişse de e, diğerleri gibi kalıcı ve belirleyici olamamışlardır.